Merhaba. Bugün sizlerle bir, e, bir birkaç dakika ve birkaç saniye önce paylaştığım videonun makyajını çekiyorum. Evet, bu videoyu paylaştıktan çekiyorum. İlk önce Nude bir alın. Sonra e, şu color paletini alırım. Alırım. <laughs> Açabilirsem. Şimdi fırçanızı temizleyin ilk öncelikle. Böyle elinizde falan filan filan. İlk öncelikle bu paletteki şuradaki mor rengi alın. Kırmamaya özen gösterin. Sonra gözünüzü şöyle görebiliyorsunuz beni değil mi? Şöylelikle bulayın. Böyle böyle farklı farklı boyayın işte. Böyle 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 böyle. Böyle olacak. Azıcık daha alıp sürün. Sür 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 sür. Şuraya bunu. Tamam, yaptınız mı? Sonra alın. Üst gözünüze ve aynı şekilde yapın. Bakın aynı şekil. Bakın, bakın. Tamam. Ne oldu? Sonra nude'daki en sonunda şunu kullanacağız. Birazcık fırçalayayım. Evet. Hafif bir şekilde vuruyorum ben bunu. Bunu da karıştırıyorum güzel. Evet. İyice bir morluk haline getirdim. Şimdi aynı şeyi dudağımın bu kısmına da uygulayacağım. Birazcık titreterek yapın ki hızlı görünsün. Dağıtsın. Tamam. Böyle olacaksınız. Kapatın. Bunlar da işlemimiz bitti. Bu kapatıcıyı alın. Herhangi bir kapatıcı olabilir. Öyle sürün. Sürdünüz. Ay. Aha. Rujunuzu alın. İstediğiniz ruj da olabilir. Böyle olacaksınız. Sonra istediğiniz bir maskarayı alıp maskarayı mahvetmişim neyse. Aa, süreceksiniz gözünüze. Şöyle süreceksiniz, süreceksiniz. Böyle. Ve bakın yani öyle seviyorsanız ha Böyle daha sonra şöyle yapacağız. Tuna dolu bir bir de tuna dolu bir. Şunu şöyle koyun bakın. Şöyle olacak şekilde. Tuna dolu bir bakın. Sonra bir de bir de bir de bir de bir de şunu böyle böyle yapacağız ve bu kadar da gidiyoruz. Bye bye. Bye bye.